Perde Arkası programına hoş geldiniz. Ben Özgenur Kandemir. Bugün gündeme dair ne varsa perde arkasını konuşuyor olacağız stüdyoda. Konuklarımı takdim edeyim. Gazeteci Mehmet Faraç bizlerle birlikte, hoş geldiniz.
İyi yayınlar.
Sağ olun. Sadi Özdemir, Flash Haber Ekonomi Koordinatörü. Siz hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Sağ olun. Akışımızı şöyle kısaca sizden bahsedeyim. İlk önce biliyorsunuz bugün 28 Şubat, 28. yılı postmodern darbenin, bunu konuşuyor olacağız. Sonrasında biliyorsunuz dün DEM heyeti İmralı'ya gitti. Öcalan'dan beklenen cevap geldi. Silahları bırakın dedi. Bunu değineceğiz. Oradaki
Herkes göz
Daha güçlü bağlarla toplum birbirine bağlandı. Bu neydi o zaman peki, yani bu operasyon neydi? Yani insanlarımızın Anadolu irfanıyla taçlandırdığı o inanç ve değerlerini, gücünü büyük ölçüde İslam'dan alan o inanç ve değerlerini aşağılamaya çalışmak, toplumun inanç ve değerlerini kurumsal olarak yok etmeye, erozyona tabi tutmaya çalışmakla o dönemin vesayetçi aklı